Arkadaşlar bu bir sallanma videosudur. Salıncak gibi bir şeye bindik şöyle. Evet. Park güzel mi arkadaşlar? Sonra bu videoyu YouTube'a koyacağım. Hani şöyle okulda olur ya. Hep üfler. Herkes dersini çalışır. Üf. Püf yaparsın. Sonra hiç kimse umrunda değil, umrunda olmaz ya. Sinir geliyor mu?
Bana mı?
İzleyiciler. Yani şöyle. Mesela gitti çocuk ya. Koşa koşa. Diyorum ki hani böyle okulda kankana küsmüşsündür. Çok kötü oyundan atmıştır seni. Üf püf yaparsın sonra kankan seni hiç sana bir göz bile bakmaz ya. Allah'ım ya. Ben de bir kere yapmıştım. Kankamla küsmüştük. O bir kere ağlamış. Şöyle bak. Pes. Kankam derste.
Bağırmadan şey yapsaydım.
Hem hoca da ilgilenmiyor benimle. Öyle kapa çeneni demiyor da. Buradaki kız bu sefer bu salıncağa çıkmaya çalışıyor. Buradayım mı dedi o az önce. Ne diyor ya? Kutlama partisi bugündür filan diyor işte. Kendi hayal gücü ya da kulağında bir AirPod vardır. Oradan konuşuyordur kulağını tutup. Bak bak bak. Kulağını tutuyor.
O telefonu artık alayım tatlım.
Ben kapatacağım biraz. Zincir zincir zincir. Gökyüzü akşam olmuş. Kız nereye gitti az önce? Kız ya. Koştu şuradan bir yere. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Bak şuradan koştu. Buradan geldi. <laughs> Seni çekecektim yanlışlıkla.
Tövbe estağfurullah. Kız bir zıpladı. Biz bile sallandık ya. Allah'ım. Artık sallanmak istemiyorsunuz. Videoyu kapatayım.
İstiyorlar bence.
İstiyorlar bence diyor. <laughs> İstiyor musunuz?
Çünkü yorumları aldım, bana da gelmiş.
Ne diyorsun?
Hadi yeter, videoyu kapat.
Videoyu kapat diyor. Hadi görüşürüz. Bye bye.